Selam. Ben bir şeye kalkıştım. Bugüne beraber 4 gün var. Ve bu 4 gün içerisinde 4 tane kitap okumayı düşünüyorum. Yaparız be. Boşu boşuna mı geldik? <laughs> Kendim mesul tuttuğum kitaplar bunlar. Aslında beni burada düşündüren tek nokta kitaplar değil. Kitapların uzunlukları aşırı aşırı abartı değil. Ama uzun süre maraton falan yapmayınca ha dedim, ay hadi bakalım yapabilecek misin Sena falan. Yapacağız inşallah. Daha sonradan tekrardan konuşacağım ama ilk defa bu arada bu kadar erken bir saatte kamera karşısına geçiyorum. Bu da ilginç bir şey oldu benim için. Neyse, güzel denk geldi. Şimdi hemen kitabımla başlayacağım. Sonralarda sizinle tekrardan konuşacağız ama ilk olarak ne okuyacağım? Evet, Yono'nun Kulübesi'ni okuyacağız. Zaten oldukça ince. Puntoları görebiliyor musunuz? Tabiri caizse kafam kadar. Günün ilerleyen saatlerinde de bu kitapla hızlı başlayışımız gibi hızlı bir şekilde vedalaşmak istiyorum. Ancak güzel bir kitap olduğuna eminim. Yense de yanılmadım şu zamana kadar. Evet, hadi bakalım. Başlayalım. Merhabalar tekrardan, ben geldim. En son neyi okuyorduk? Yono'nun Kulübesi'ne başlamıştık. Zaten çok fazla bir vakit geçmedi sizinle konuşalı. Şu anda 84. sayfadayım. Güzel gidiyor. Yani zaten ne kadar kötü gidebilir bence. Çok tatlı. Sadece şunu gözlemledim. Çöp Bilaz'da da mesaj verme algısı gerçekten daha fazla ön plandaydı. Orada daha böyle bir uğraş vardı. Burada daha rahatız. Daha kasmadan ilerliyor. Bana Dünyalar Savaşı'ndan sonra bir iyi geldi. Wells amca çok güzel yazıyor. Yani gerçekten güzel yazıyorsun ama amcacığım bu kadar betimleme. Betimlemeler de aslında çok güzel. Sadece normalde sanırım ben böyle daha rahat rahat okumaya alışmışım ya, beni bir tık zorluyorlar. Ama alıştım. Böyle bir 60-70'ten sonra kitabın geri kalanı o açıdan da beni zorlamamıştı zaten. Oradan oraya, oradan oraya atlıyorum. Şimdi yine bir yere atlayacağım. Kendime dün bir yol haritası çizdim. Bu ajandam. <laughs> Bu ajandanın ilk sayfasında. Şu anda birinci güne başladık ve bakalım nasıl gidiyor. Görüşürüz. Bay bay. Geldik ikinci güne. Bu seferki karşılaşmamız birazcık daha günün ilerleyen vakitlerinde oldu. Evet, benim şu an kitabım bakın Kışkent. Bu kitap çok ilginç ya. Konu anlamında zaten karanlık bir konuya sahip olduğunu, ne diyeyim, birazcık daha böyle farklı bir konusu olduğunu tahmin ediyordum. Leyli'nin yaptığı iş gerçekten çok zor. Ve burada karakterlerimizin yaşları hep 13-14 civarında. Hani maksimum 14. Aslında bir çocuğun yapabileceği bir iş mi? Hayır. Ama yapıyor. Neyse, sonuç olarak bu farklı bir diyar olduğu için belki ona göre düşünmemiz gerekiyor. Böyle Leyli'nin çok küçük yaşta bu kadar ıssızlaşması ama onun yanında Alice'in, Oliver'ın, zaman içinde Benjamin'in gelmesiyle beraber buzların çözülmeye başlaması çok güzel. Dili oldukça akıcı. İçinde çizim kısımları da var. Yani çizim dediğim aslında böyle giriş sayfaları var. Şöyle bir gül motifi var ki bu motif aynı zamanda, daha doğrusu burada bulunan her motif hikayenin içeriğiyle alakalı.
Güzel gidiyor, hızlı gidiyor. Sadece tek korkum bir tık yavaş mı okuyorum? Hızlan Sena. Kendime diyeceğim bu. Hızlanmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Şu anda 108. sayfadayım. Toplam okuduğum sayfa durumu falan hepsi zaten ekranda yazıyor. O yüzden çok fazla onun üzerine düşmeyeceğim ama görüşürüz diyorum. İlerleyen saatlerinde tekrardan buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Evet, şu anda 170. sayfadayım ve güzel gidiyor. Bayağı güzel gidiyor. Diline alıştım, betimlemelere alıştım, karakterlere alıştım. Umarım güzelce bitirebilirim yani. Tek korkum sanırım zamandan.
Hava yine kararmaya yüz tuttu. Ben sizle konuşana kadar da neyse. Bugün maratonumuzun 3. günü ve iki kitabımız bitti. Dün ben Kışkent'te bayağı bir ilerledim. En az 240 sayfasını falan kitabın dün okudum. Zaten kitap 284 sayfa. Size bahsettiğimde hep bu kitabın konusu çok karanlık olarak bahsettim değil mi? Evet. Konu olarak çok böyle cıvıl cıvıl bir karakter kadrosuna vesaire sahip olduğu söylenemez. En azından baş karakterimiz Leyli adına konuşuyorum. Leyli Kışkent'te yaşayan bir mortoyuma. Mesleği gereğince ve bu işte tek başına olması sebebiyle gerçekten bedeni, ruhu her şekilde çok fazla yıpranmaya başlıyor. Bu yıpranış sürecinin onu tükettiğinin evet farkında ama bu kadar hızlı ilerleyişini elbette beklemiyor. Bu sırada Fen Orman'ın iki tane arkadaşımız geliyor. Alice ve Oliver. Alice ve Oliver'ın Öte Diyar adlı bundan daha önceden yayınlanmış başka bir kitabı var. Ben bunu ilk kitap fuarında görmüştüm. Orada almadım. Dolayısıyla Öte Diyar'ı birazcık öteleyeceğim. Gerçekten çok içimde kaldı o kitap. Çünkü hemen hemen bütün sitelerden satışı tükenmiş. Alice ve Oliver'ın hikayesinden asıl olarak Öte Diyar'da bahsediliyor. Ancak onu okumadan dahi bu kitapta yazarın, birazdan yine bahsedeceğim, çok güzel bir şekilde bizle konuştuğundan dolayı verdiği tüyolar ve kenarlarda köşelerde belki Öte Diyar'ı okumamış olabilirsiniz deyip onunla alakalı bize verdiği bilgiler çok güzeldi. Okumamam bana herhangi bir eksi yan katmadı bu kitapta. Arkadaşlığın iyileştirici gücünü aynı zamanda göz önüne sererken çok güzel bir fantastik hikaye okuyoruz. Artı 18 kesinlikle herhangi bir unsur yok. Ancak evet korku vesaire oluşturabilecek yanları var. 16, 15 o civarlarda desek. Ve şimdi diğer kitabım Anton Çehov'dan Bozkır. Birazcık okuyalım, birazcık ısınalım. Çünkü kitabın henüz şu anda 6. sayfasındayım. Diğer kitabımı okumaya başlıyorum. Hoşçakalın. Bu sefer ayaktayız. Şu anda maratonun 5. günündeyiz. Normalde 4 günlük olacaktı olsun. Ve ben insanları okuyorum. Şu an 161. sayfadayım ve geriye de yine 120 sayfa küsüründe bir şeyler kalıyor. Hemen gidiyorum, okumaya başlıyorum. Şimdilik bay bay. Bay bay.
Bitti. Bilmiyorum siz bunu hangi günde izliyorsunuz ama salı gününde böyle bir maratona başlamıştım. Amacım cumanın sonuna kadar bu kitapların hepsini bitirmekti. Maalesef belirlenen zamanımızı bir tık aştık. Cumartesiye doğru kaydık ama toplamda cumartesi bitirdiğim saati ve salı <laughs> başladığım saati göz önüne aldığımızda 4 gün yaklaşık 7 saat içinde bitmiş bulunuyor. En son yaptığım maratonu sizinle beraber yapmıştık. Çok güzeldi. O da benim için çok keyifliydi. Ama dedim ki hani bu sefer böyle bir teşkilatlanmayalım. Yine yaz zamanlarına doğru İsterseniz siz de tekrardan beraber bir şeyler yaparız. Çünkü çok keyifli oluyor emin olun ve karşılıklı etkileşim halinde olmak. Ne yapalım? Baştan kitaplarımızı hızlıca bir değerlendirelim. Yuan Huan'ın Kulübesi'ni zaten anlatmıştım. Tatlı bir çocuk kitabıydı. İçindeki resimler güzeldi. Beni okuma sürecine hızlandırdı ve alıştırdı. Yani teşekkür ederiz. Mia Serford yine yanıltmadı. İyi ki burada ilk gün demiştim size yani yanıltmıyor beni diye. Evet, yanıltmadı. Daha sonrasında Tahir Mahfi'den Kışkent'i okumuştum. Ne korktuğum gibi çok karanlık bir öyküydü ne de yavaş aktı. Gerçekten kısa süre içerisinde kendim adına güzel sayfa sayılarına ulaşabildim bu kitapta. Dolayısıyla gerçekten öneriyorum. Eğer ki tabii ki belli bir yaş skalasının üzerindeyiz. Ardından Anton Çehov'dan Bozkır'ı okudum ve beni şaşırtacak derecede zorladı bu kitap. Burada adı üstünde Bozkır'da geçen bir yolculuk hikayesi var. 9 yaşındaki Yegoruşka'nın ağzından anlatılıyor her şey ve bu çok değerli. Neden? Buraya şöyle bir not almıştım. Size de bunu anlatmak istiyorum. Kitabın içindeki karakterler o toplumsal tabakayı çok güzel anlatıyor. Yegoruşka'nın ağzından anlatılması neden çok değerli dedim. Çünkü burada üst tabakadan herkes birbirine hizmet ediyor yani. Uşak beyine hizmet ediyor. Bey ticaret yaptığı herhangi birine hizmet ediyor. Ticaret yaptığı adam en üst tepede bulunuyor. Bu hikaye bu tabakalardaki herhangi bir insanın ağzından anlatılsaydı eminim ki çok fazla öznel düşünce olurdu o kitabın içinde. Buradaysa hepsi tamamen saf bir çocuğun gözünden anlatılıyor. Yegoruşka 9 yaşında olduğu için her şeyi ilk defa deneyimliyor. Çoğu insanla ilk defa tanışıyor ve tarafsız, saf bir anlatıma böylece kavuşmuş oluyoruz. Bozkır betimlemeleri oldukça güzeldi ama beni burada <laughs> zorlamasının nedeni kafam o zamanlar çok doluydu ve bir türlü odaklanamadım bu kitabı okurken. Bu yüzden de 116 sayfaydı zannediyorsam. Çok uzadı bu sayfalar. Gelelim maratonun son kitabına, Metek'ten İnsanlara. Kitabın çoğu kısmını yine yaklaşık 240 sayfasını ben son gün okudum. Yani cumartesi günü okudum. Olayların anlatıldığı karakterimiz aslına bakarsanız isimsiz. Başka bir gezegenden dünyamıza geliyor. Bir görev adına geliyor ve Profesör Andrew Martin'in kılığında geliyor. Bu profesör bir matematikçi. Dünyanın en büyük matematik sırrını çözmeye çalışıyor. Bu sır asal sayılarla alakalı. Kitabın içinde asal sayılar hem bu uzaylı kardeşimiz adına hem de Andrew Martin adına oldukça önemli bir yer tutuyor. Burada karakterimiz bütün insanlıkla yeniden tanışıyor. İnsanların davranışlarını, duygularını, çünkü kendi geldiği yerde böyle bir duygu yok, acı yok, ölüm yok. Bu süreci anlamaya çalışıyor ve sevgiyle tanışıyor. Hiçbir şekilde insanlarla bir ilişkisi yok ve baştan kendi türümüzü aslında tanıyoruz bu kitapta. Akıcılık anlamında çok güzeldi, yazım anlamında çok güzeldi. Ancak rahatsız eden noktalar içinde bir nevi küfür vardı. Tabii ki de böyle küfürlerin full olarak sıralandığı bir kitap değildi. Yanlış anlamayın.
Ama var mıydı? Evet vardı, bunu inkar edemeyeceğim. Yani bu noktada bir uyarıda bulunayım çünkü benim de hoşuma gitmiyor. Bu ve daha birçok etkenden dolayı bence yaş sınırı olarak 16, 15, 16 o <laughs> civarları çekebiliriz. Böyle güzel. Tekrardan bir kitaplarımızı gözden geçirmiş olduk sizlerle beraber. Umarım ki bütün bu video süreci bana olduğu kadar size de keyifle geçmiştir. Siz neler okuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Videoyu beğendiniz mi ya? Beğendiniz mi? <laughs> Hadi beğenin. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.